Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız, Emre Hoca Mathouse YouTube kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf Maarif Model Trigonometri konu anlatımlarında ara değerlendirme iki sorularındayız. Bu soruları çözdükten sonra trigonometri komple bitecek arkadaşlar. Ve sonraki yeni üniteye başlayacağız. Tabii ki derse başlamadan önce abone olmayı unutmuyorsunuz. Hocanıza destek olacaksınız arkadaşlar. Lütfen kanalın büyümesi sizin elinizde. Ne kadar çok abone olursanız kanalımız daha çok kişinin önüne çıkar ve faydalanma açısından daha çok kişi faydalanır. Hemen geldim, sahnemi çevirdim. Birinci soru tabii ki biraz sağlam bir soru. Dikdörtgen yüzeyli televizyon maketinde televizyonun köşegen ile bir kenarın uzunluğu görselde verilmiştir. Buna göre arkadaşlar x değerini bul demiş bana. Ben şimdi x değerine baktım. X'in bir karşısı biliniyor. Bir de tabii ki hipotenüs biliniyor. Geldim hemen şöyle yazdım. Şurası karşısı. Şurası tabii ki hipotenüs. Bunu yazdıktan sonra karşı bölü hipotenüs neydi? Hemen yazalım. iki eksi sinüs x'i geldim tabii ki kotanjant kareye böldüm. Canlarım bu arkadaş tabii ki bu açının sinüs değerine eşitti. Geldim buraya hemen sinüs x yazdım. Çünkü karşı bölü hipotenüs sinüste. Şimdi bir bölü kotanjant kare. Hemen geldim. Tabii ki yine faydalandığım yerler var. bir bölü kotanjant tanjanta eşitti. Bak yazıyorum. bir bölü kotanjant tanjant arkadaşım. Eğer buna kare gelirse burası da kare olur. O zaman burası da tanjant kare x'e eşitmiş. Geldim hemen bir bölü bakın şuranın komplesi ne oluyormuş arkadaşlar? Tanjant kare oluyormuş. iki eksi sinüs x geldim yazdım. Çarpı bak çarpı hemen şöyle tanjant kare yani sinüs kare x geliyorsun böyle yazıyorsun bölü kosinüs kare x diyorsun. Peki hocam nasıl oldu? bir bölü kotanjant kare tanjant kareydi. Tanjant dediğin ifade sin bölü kostu. O zaman sin kare bölü kos kare x olacak. İşte bu arkadaş neymiş? Sinüs x'e eşitmiş. Şimdi canlarım gerisi çok basit. İyi izle beni bak. Ben burada hemen şuradaki sinle şu sini sadeleştiriyorum. Burada sadece bir tane sinüs x kalır. Bunu yazdım. Burada ise bir kaldı. Kos kare karşıya çarpı olarak gider. O zaman iki eksi sinüs x ile ben ne yapacağım? Sinüs x'i çarpacağım. Tabii ki kosinüs kareye eşit diyeceğim. Şimdi burada sinüsü içeriye dağıtıyorum. iki tane sinüs x geldi mi? Evet geldi. Dikkat. Eksi sinüs kare x geldi mi? Evet geldi. Eşittir buradan kosinüs kare x oldu. Ben bunu karşıya artı olarak gönderdim. Burası sinüs kare x artı kosinüs kare x olacak. Tabii ki iki tane sinüs x'e eşitmiş. Güzel insanlar, biz buranın zaten ne olduğunu biliyoruz. bire eşit olduğunu biliyoruz. iki tane sinüs x eşittir bir ise buradan sinüs x değeri ne gelecek? Tabii ki bir bölü iki gelecek. Sinüsün hangi değeri bir bölü iki idi? Tabii ki otuz derecede bir bölü iki oluyordu. O zaman x buradan otuz geldi. Şimdi geçtik hemen ikinci sorumuza. Şekilde O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember ile O E C ve O A D üçgenleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar geldik bunları yazdık. Şimdi burada O C dik O D tamam. C E dik O B ve şurada alfa var. Bakalım C E dik O B bir de O C dikmiş nereye? O D'ye. Evet doksanları gördüm tamam. Buna göre sarı renkli üçgenin alanının kırmızı renkli üçgenin alanına oranının alfa türünden değerini bul demiş. Şimdi bak tane tane anlatıyorum. Geldim şuraya hemen bir beta yazdım. Geldim buraya beta yazdım. Alfa ile beta'nın toplamı doksan. O zaman şurası da ne olacak güzel insanlar? Tabii ki alfa olacak. Şimdi canlarım burada çok kilit bir hamle uygulayacağım. Ben buradaki üçgenin alanını bulmak istiyorum, kırmızıyı. Ne yapıyorum? Şuradan aşağıya bir tane dik attım. Tamam, diki attın Emre. Ne işine yarayacak? Bak şu işine yarayacak. İyi izle. Burası tabii ki yarıçapı bir birim olduğu için biri yazdım. Burada alfa açısı var. Burası alfanın neresi arkadaşım? Tabii ki komşusu. Hemen o yüzden buraya kosinüs alfa yazıyordum. Çünkü hipotenüs uzunluğu bir birim olan bir üçgende açıya alfa yazdın. Komşu her zaman kostu. Tabii ki karşıda her zaman sindi. Defalarca yaptım bunu. O zaman şurası da sinüs alfa geldi mi geldi. Şimdi sonuçta sen bu kırmızı üçgenin artık neyini buldun? Yüksekliğini buldun. Geldin hemen yüksekliğe sinüs alfa diyorsun. Peki yarıçapı zaten bir olduğu için aynı zamanda burası taban uzunluğu. O zaman hemen yazıyorum alan A O D. Ne olacak arkadaşlar? D çok kötü oldu. Şöyle bir düzeltelim. Bu üçgenin alanı şöyle olacak arkadaşlar. Tabanın bir birim, yüksekliğin sinüs alfa. Geldin onu ikiye böldün. Sin alfa bölü iki. Şimdi geldim hemen buraya bakıyorum. Sarı renkli üçgenin alanını bulmaya çalışıyorum. Buraya geldim bir yazdım. Dikkat, bunun karşısı her zaman sinüs alfa oluyordu. Hipotenüs bir iken bunu yazıyordun. Komşusu da kosinüs alfa oluyordu. O zaman alan hemen yazıyorsun O, E, C. O da ne olacak arkadaşlar? Sin alfa çarpı kos alfa bölü iki olacak. Yani dik kenarların çarpımının yarısı. Buna göre sarı renkli üçgenin alanının kırmızı renkli üçgenin alanına oranı. Yani şunu üste yazacağız. Sin alfa çarpı kos alfa bölü ikiyi üste yazacağız. Altta ise sin alfa bölü ikiyi yazacağız. E şimdi canlarım şunla şu bak şu ifadeyle şu ifade tıpatıp aynı. Bunlar birbirini ne yapar? Götürür. Gitti, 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 gitti. Sadece ne kaldı? Kosinüs alfa kaldı güzel insanlar. Şimdi geldim hemen üçüncü soruma. Aşağıda en geniş tarama çapı, bak en geniş tarama çapı yüz kilometre olan O merkezli radarın ekran görüntüsü verilmiştir. Çapı yüz ise o zaman yarı çaplar ne olacak? elliye elli gelecek. Böyle yazacağız. Tamam ama en genişi. Yani şuradaki O ile B arasındaki mesafe elli kilometreymiş.
Radar görüntüsü A ve B noktaları x ekseni ile O noktasında orijinle çakışacak şekilde dik koordinat eksenine yerleştiriliyor. Tamam, çok hoş. Şimdi radar on iki eş daire diliminden oluşmaktaymış. Yani üç yüz altmışı aldın, on ikiye böldün. O zaman bir açı ne olacak? otuz derece. Yani şuradaki açın senin otuz dereceymiş. Onu demeye çalışmış. Tamam. C, D, E noktalarındaki uçakların koordinatlarını belirleyin. O zaman hemen geldim. Şuraya bir otuz daha yazdım. Ben burada ne yapıyorum arkadaşım? Şuna dikkat ediyorum. Çok güzel bir soru. Burada dikkatim şurada. Hemen buradan aşağı bir dik attım. Bak bir dik attım. Şuraya geldim. doksan derecemi yazdım. Şuraya geldim. Hemen otuz derecemi yerleştirdim. Çünkü şuranın tamamı altmış. O zaman burada doksanın karşısında elli varsa otuzun karşısında yirmi beş vardır. altmışın karşısında şuradaki uzunluk da yirmi beş kök üçtür. O zaman C noktası mesela yirmi beşe yirmi beş kök üç geldi mi? Geldi. Tamam, bunu buldum. Şimdi E noktasındaki uçağa da bakalım. Hemen geldim. Güzel insanlar, şurayı bir sileyim. Geldik, E noktası tabii ki yine burada bir altmış derece geliyor. O zaman bu sefer ne yapıyorsun? Buradan diki atıyorsun. Yine aynı noktaya gelecek zaten. Gelmekte zorunda. Şuraya geldin, otuzunu yazdın. Yine şurası yirmi beş. Burası yine yirmi beş kök üç. Ama dikkat etmen gereken yer neresi tabii ki? Burası dördüncü bölge. Dördüncü bölgede bu artı iken bu eksi. Yani E noktası ne olacak? yirmi beşe tabii ki eksi yirmi beş kök üç gelecek. Bu bizim E noktamız. Bunu şöyle yazalım. Şu da tabii ki bizim C noktamız. Geldik böyle yazdık. Şimdi sırada D kaldı. Dikkat, hemen ne yapıyorum? Şurada tabii ki bir doksan geldim. Şurada bir otuz daha geleceğim. Şurada bir otuz daha geleceğim. O zaman şuraya da otuz kalacak. Ne yaptık? Tabii ki D'den yine bir dikmemizi indirdik. Bu dikmeyi indirdikten sonra şuraya geldim. altmış derece yazdım. Peki şurası kaç birim? elli birim. otuzun karşısında ne olacak? Yarısı yirmi beş. altmışın karşısında yirmi beş karekök üç olacak. Ne dikkatimi çekti? Burası ikinci bölge. X eksi Y artıdır. O zaman X değeri eksi olacak. Yani eksi yirmi beş kök üç. Hemen D'yi nereye yazalım? Şurada bir yere yazalım ya. D gelsin, şöyle yazalım. D eksi yirmi beş kök üç. Hemen geldim. Yukarı ne kadar çıkıyormuşum? yirmi beş. Geldim buraya yirmi beşte yazdım. İşte şu benim D değerim. Şurası benim E değerim. Şurası da benim C değerim. Bu değerleri buldum. Geçtik B şıkkına, hemen bakalım arkadaşlar. Burada A O E açısı x derece, B O D açısı y derece, tan x eksi tan y değerini bul demiş. Şimdi güzel insanlar, buradaki A O B'ye baktığın zaman şurası yüz yirmi derece olduğu için tanjant yüz yirmiye eşit geldin. Hemen şuraya x değerini yüz yirmi olarak yazdıktan sonra tan yüz yirmi eksi Geldin bakıyorsun tan y. Tan y neresiydi arkadaşlar? B, O, D. Şurası B. Şurası O, D nerede arkadaşlar? Burada. O zaman o da yüz elli derece. Tanjant yüz elliyi ondan çıkaracağız. Şimdi burada tabii ki güzel bir bilgi bilmek zorundasın. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılarda hemen şöyle yazalım. X ile Y'nin toplamı diyelim ki yüz seksen derece. Burada tanjant X dediğin arkadaş eksi tanjant Y'ye eşittir. Mesela örnek verelim. Tanjant geldim buraya yazdım. yüz kırk derece dediğin arkadaş aslında eksi tanjant kırktır. Şimdi bu mantığı kullanarak tabii ki şuradaki bilgiyi geliyorum şöyle hemen yazıyorum. Bunu kullanarak ne yazacağım? Şu arkadaş eksi tanjant altmışmış. Hemen geldim yazdım. Eksi bu arkadaş da eksi tanjant otuzmuş. Bunları yazdım. Yazdıktan sonra eksi tanjant altmış o tabii ki ne olacak? Kök üç olacak. Hemen geldim bunu yazdım. Burası artı tanjant otuz ne? O da kök üç bölü üç. Dikkat edersek burası ne gelecek? Şununla şunu çarpacağım. Eksi üç kök üç yapacak. Artı kök üç ile toplayacağım. üçe böleceğim. Cevap da eksi iki kök üç bölü üç geldi mi? Geldi. Şimdi geldim hemen dördüncü soruma. Bakalım ifadesinin en sade halini bulunuz. Burada arkadaşlar ne yapmışız? Hemen şöyle bir çarpıyorum. Şununla şunu bir çarpacağım. Çarpalım. Kosinüs kare alfa geldi. Eksi bir oldu. Bölü kosinüs kare alfa geldi. Şimdi güzel insanlar biz şunu biliyoruz. Geldim sinüs kare alfa artı tabii ki kosinüs kare alfa neye eşit? bire eşit. Tamam. Şimdi şunu bir karşıya atalım. Bunu da bu tarafa atalım. O zaman kosinüs kare alfadan biri çıkartınca eksi sinüs kare alfaya eşit. Yani şuradaki arkadaş ne geldi? Eksi sin kare alfa. Tamam. Şimdi geldim hemen böyle yazıyorum. Bunu gittim kosinüs kare alfaya bölüyorum. Şimdi normal şartlarda sinüs alfanın kosinüs alfaya oranı tanjant alfaydı. Eğer bunlara kare gelirse burası da tan kare oluyordu. O zaman kare geldiği için bu arkadaş hemen şurada yuvarlak içine aldığım arkadaş aslında tanjant kare alfadır. Önünde de eksisi var. Mantık böyle. Şimdi geldim hemen beşinci soruma. Alfa dar açı olmak üzere ifadesinin en sade halini bulunuz. Şimdi bu arkadaşlar eşlenik kavramlarda karşımıza gelen şeylerdi. Hemen bunların çarpımı pratik olarak bir eksi sinüs kare alfaydı. Ne yapıyorduk? Bunun karesinden bunun karesini çıkarıyorduk. Bilmiyoruz. Hemen bilmiyoruz. Şöyle şurayı bir düzgün yazalım. Bu sefer ne yapıyorduk? Bilmiyorsak tek tek bununla hem bunu hem bunu çarpıyordum. Bununla bunu ve bunu çarpıyordum. İsterseniz oradan da yapabilirim. Çarpalım. bir ile birin çarpımı bir. bir ile eksi sin alfanın çarpımı eksi sin alfa. Geldim. Sin alfa ile birin çarpımı artı sin alfa. Geldim. Sin alfa ile eksi sin alfanın çarpımı da eksi sin kare alfa geldi.
Bunlar birbirini götürdü. bir eksi sin kare alfa geldi. Şimdi bir eksi sin kare alfayı yazdıktan sonra bu arkadaşın eşiti neydi? Hemen yaz. Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir. At bunu karşıya. Kosinüs kare alfa ne oldu? bir eksi sin kare alfa oldu. O zaman bunun eşiti kosinüs kare alfaymış. Kareköklü sayılarda eğer kuvvetler aynı şuradaki gibi ise ve bunlar çiftse birbirini götürür, tık tık götürür ama dışarıya direkt çıkmaz. Mutlak değerle çıkar. Şimdi alfa bir dar açı, geldin hemen bir koordinat sistemi çiziyorsun. Dar açı demek birinci bölge demek. Birinci bölgede x değeri pozitif, y değeri pozitifti. Buradaki açın senin alfa ise bu açı birinci bileşen kos alfa olduğu için kosinüs alfa pozitif bir sayıdır. Pozitif bir sayı da dışarıya aynen çıkar güzel insanlar. Şimdi geldim hemen altıncı soruma. Sinüs kare beş, sinüs kare on, sinüs kare on beş, nokta nokta sinüs kare seksen beş. Toplamının değerini bulunuz. Ben şimdi ilk başta buradaki terim sayısını bulmak zorundayım. Önemli mi? Çok önemli. Bu tip sorularda ilk başta terim sayısına bakın. Son terimin senin seksen beş. İlk terimin kaç? beş. Kaçar kaçar artıyor? Hemen beşer beşer artıyor. Artı bir. Böyle bir formül var. Bunu önceki derslerde de zaten söyledim. Konu anlatım kısmında bahsettik. seksen yapar. beşe bölersen on altı yapar. bir eklersen on yedi tane terim var burada. Şimdi canlarım niye böyle yazdım? İyi izle. Geldim şuraya sinüs kare beş yazdım. Tamam. Şu sinüs kare seksen beş dediğim arkadaş doksana tamamlayan değer kosinüs beşti. Burada kare varsa burada kare var. O zaman bunun eşiti buymuş. Geldim bunun karşısına bunu yazdım. Şimdi şurada sinüs kare on var. Geldim hemen onu yazdım. Dikkat! Bir önceki terim normalde sinüs kare seksendir. Bak bunu yazdım. Bunu doksana tamamlayan değer kosinüs ondur. Buna kare gelmişse buna da kare gelecek. O zaman burası kosinüs kare on yaptı. Şimdi geldim sinüs kare on beşi yazdım. Dikkat bak. Bir önceki değer sinüs kare yetmiş beştir. Bak sinüs yetmiş beş kosinüs on beştir. Buna kare geldiyse buna da kare gelecek. O zaman kosinüs kare on beş yazdım. Şimdi canlarım burası böyle geldi. Burası böyle geldi. Ama bir yerde sıkıntı olacak. Yani en son sinüs kare kırk artı kosinüs kare kırk olacak. Niye? Dikkat edersen burada beş, beş, on, on, on beş, on beş, kırk, kırk. Ama hocam bir şey daha var. Dikkatimizi çekecek. Siz dikkatinizi çekmeniz lazım. Sizin çekmeniz lazım.
O zaman orayı anlarsanız zaten tam öğreneceksiniz. Şimdi bunları böyle yazdık. Tamam, güzel. Her şey bitti mi? Hayır. Burada on yedi tane terim var. Sen iki tane yazdın, iki tane yazdın, iki tane yazdın, iki tane yazdın. Bir tanesini yazmadın. Kimi yazmadın? Tabii ki en ortada kalan sinüs kare kırk beş böyle burada duruyor. Bak buraya dikkat etmen lazımdı. Onu söyledim. Şimdi sin kare beş ile kos kare beşin toplamı bir. Sin kare on ile kos kare onun toplamı bir. Bunun toplamı bir. Bunun toplamı bir. Bunlar hep bir. Peki burada kaç tane bir var? Dikkat. Sen on yedi tane terim vardı ya. Bir tanesini buraya yazdın. Geri kaldı on altı tane. on altı taneyi de ikili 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 yazdık. O zaman sekiz tane ne var burada? Terim var. sekiz tane birin toplamı sekiz. Artı sinüs kırk beş. Ben sinüs kırk beşin ne olduğunu biliyorum. Tabii ki yazıyorum buraya. Kök iki bölü iki yazıyorum. Karesini aldım. Sinüs kare kırk beş ne yapacak? iki bölü dört yapacak. Yani bir bölü iki. O zaman burası bir bölü iki. Çarptın on altı, topladın on yedi bölü iki çıktı mı? Evet çıktı. Olayımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi geldim hemen buraya. Tanjant buna eşit. Kotanjant buna eşit. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Ee, A değerini bul demiş bana. Şimdi ben burada şu arkadaşlardan kurtulmak istiyorum. Bunlardan kurtulmak istiyorum. Yani x'li bir şey kalsın istemiyorum. O zaman matematikte tanjantla kotanjant verilmişse bunlardan kurtulmanın yolu tektir. Yani bu arkadaşları tabii ki gideceksin, çarpacaksın. Sonuç ne olacak? bir olacak. Şimdi tanjant x neye eşit? Tabii ki kök a artı üçe eşit. Peki kotanjant x neye eşit? Kök a eksi üçe eşit. Bunların çarpımı birmiş. O zaman çarparsak iki kare farkı var yine, bak dikkat et. Bir artılı bir eksili. O zaman bunların pratik çarpımı ne? Birincinin karesi, kök a'nın karesi a'dır. Kök kalkar. üçün karesi dokuzdur. Eksi olacak çünkü artı eksi eksi olacak. Eşittir bir. A buradan kaç geldi? on geldi. Olay böylelikle bitti. Şimdi hemen geldim. Tabii güzel insanlar sekizinci sorumuza. E noktası birim çember üzerindeymiş. E noktasının koordinatları çarpımını bul demiş. Şimdi canlarım dikkatimi şu çekti. Ben hemen buradan aşağıya bir tane dikme attım. Dikmeyi attıktan sonra şuraya doksanımı yazdım. Peki güzel. Şurası birim çember olduğu için bir birim. Şimdi burası kök iki bölü iki. Burası kök iki bölü iki. Bunları defalarca yazdık size. Defalarca. Hızlı yazıyorum o yüzden. Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliği buydu. Şimdi birinci bileşen tabii ki eksiden oluşur. Çünkü ikinci bölge. İkinci bileşen artıdan oluşur. O zaman ne yapıyorsun? E noktasının koordinatları eksi kök iki bölü iki virgül virgül. Aynı zamanda şuraya da geldin artı kök iki bölü ikiyi yazdın. Peki bunun koordinatları çarpımı ne yapacak?
Çarpalım arkadaşlar. Eksi kök iki ile kök ikinin çarpımı iki yaptı. iki çarpı iki dört yaptı. Eksi iki bölü dört de eksi bir bölü iki yapar mı? Evet yapar. Olay da böylelikle biter. Geldik hemen bizim son sorumuza. A B C dik üçgen. Buna göre B H uzunluğunun alfa türünden değerini istemiş. Tamam, yapalım arkadaşlar. Birden fazla yöntemi var. Şimdi canlarım şurası alfa. Şuradaki açıya beta dedim. Alfa ile beta'nın toplamı doksan geldi. Tamam. Şimdi dikkat. Buraya geldim. Hemen alfa yazdım. Tamam mı? Buraya alfa yazdıktan sonra burada geldik. Şuraya doksanımızı yazdık ve yorumları yapmaya başlayacağım. Birincisi, şimdi güzel insanlar alfa türünden yazacağım için şurada alfa açısını gördüm. Ben şu alfanın, bak alfanın ne yapabilirim? Tabii ki şuradaki değerini hesaplayabilirim. Neresi bu? Tam karşısı. Karşısı ne oluyordu? Hipotenüs uzunluğu bir ise karşısı sinüs alfa oluyordu. Bunu geldin hemen böyle yazdın. Bitti. Şimdi geldin B H'ı istiyor. Geldin oraya K dedin. Bak şimdi alfanın ne yapıyorsun güzel insan? Bir karşısını kullanıyorsun, bir de komşusunu kullanıyorsun. Karşının komşuya oranı neydi? Tabii ki güzel insanlar tanjant alfaydı. Hemen geldin buradan tanjant alfa yazdın. O zaman K buradan sinüs alfa çarpı tanjant alfa geldi. Böyle de olabilir. Ya da bir adım devam edersin. Sinüs alfayı yazdın. Tan alfa tabii ki sin alfa bölü kos alfa yapacak. K buradan sin kare alfa bölü kosinüs alfa olacak. Olayımız ve böylelikle ne yapacak? Bitecek. Güzel insanlar. Hemen geldik, sahnemizi çevirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.